Ne? Yeni yok şey devam ediyoruz. Bugün de yeni çalışanım gelecekti. Amerika'yı yönetmek ne kadar zor. Anlayamazsınız. Burada da bir patlama olmuştu. Bir tane adam bir şey getirmişti, onu patlattı. Ne kadar saçma değil mi? İşte zor be belediye başkanı olmak. Ben odama çıkayım da.
Patlatayım şöyle.
Burası odam değil. Burası da değil. Neredeydi benim odam ya? Ha, şurası nasıl unuturum? Gıydı hemen şurayı kapa ya. Bu ne? Hiçbir şey. Neyse yeni çalışanımı ön kapıda bekleyeyim. Aa, sen yeni çalışan olmalısın. Ne yapıyorsun?
İyi. İzmir.
Gel sana ilk görevini vereceğim. Beni takip et.
Bunu koyayım.
Gel. Sen bu ülkeyi korumak için alındın. Özel seçilmiş kişilerden.
Şöyle korumak.
Sen seçilmiş kişilerdensin. Bugün trafik kontrol edeceksin. Anladın mı? Emma beni.
Ama eğer kötü bir şey yapan olursa direkt TNT ile patlatırım.
TNT patlatmak haricinde çalışan bir garipmiş. Ben bayağı günlerdir arabamı arıyorum.
Harici değil. O harici de değil.
Günlerdir arabamı arıyorum. Nerede? Çalındı ya. Şurada bir araba var. ABD başkanı. Bana hiç kimse bir şey diyemez. Boom. Evet tamam. Aha şimdi buradaymış motorum ya. Eski motorumun yanına gitmem lazım. O adamı yakalamaya çalıştığım için elimden bırakmıştım o arabayı. Pardon motoru. Nerede acaba? Aha. İşte aradığım motor bu. Neyse otomat mı?
Hayırdır lan? Gel lan buraya.
Lan otomattan bir şey lan.
Gel lan buraya.
Burası da ne? NASA mı acaba burada? NASA mı? NASA'ya geldim.
Ya gel lan buraya. Ne kaçıyorum? Bu Premi'de hangi ara girdi?
<coughs> Oğlum kurtarın beni. Şaka yaptım. Hadi basalım. Tamam.
Adam o.
Nereye gidiyor oğlum? Yolları kendim yaptırıp yolların nereye gittiğini.
Arabada gaz pedal, odayı yaktım, martı pedal.
Evet, çok iyi anlıyor biliyorum abi. Burası nereye çıkıyor?
Hadi sen hayırdır? Sen hayırdır, atla bakayım şuraya. Motora atla. Atla bak, patlatırım her seni.
Ouch.
En güçlü TNT ile.
Çalışan nasılsın?
Hiç değilim. Bak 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 bak.
Tamam.
Bir dakika. Şey, ben patlatma yapacağım burada.
Yavaşlatıyorum. Öf neyse ben de azıcık gazlıyım ya. Bugün de zaten koruma gelmemiştir. Hemen de gelmez. Bir günde iş. İnsan işinde geç kalır. Taşıdığım bombaları götürmem lazım. Etrafta koruma yok. Hemen şu arabayı çalmalıyım. Aa, oradan. Hemen kaç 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 kaç.
Ne oluyor orada?
Hayır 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 hayır. Benden uzaklaş. Asla yakalayamayacaksın beni dostum. Asla yakalayamayacaksın. <laughs>
Sen öyle san.
Yiyorsa yakala.
Gel lan buraya. Sen benden kaçamazsın. Seni bir TNT ile patlatırım. Onlar boyda gelemez.
Patlatmak yok. Söyle ben gidiyorum abi sana. Bay bay.
Ne haber?
<laughs> Uçağa mı bindin lan?
Uçak nasıl kalk? Uçak kaldırdı lan.
<laughs>
Uçak neyle kalkıyor?
Evet arkadaşlar şimdi hikayeden çıkıp anlatalım. Biz böyle bir mod indirdik. Sonra çok iyi olduğunu fark ettik. Yani şu anda
Şey, neyle uçuluyordu?
havaya bakınca uçuyoruz. Çok saçma. Ama elimizde ne var şimdi? Ne var acaba? Sıra şimdi ben ilk önce burayı patlatalım ama dışına çıkmasın.
Ne var?
Evet Sıra şimdi gel bir.
Bu ne?
Oyunun en büyük TNT'si şu an elimde. Bu değil. Bu ikinci var.
Bu ne? Bu yoldaki bana versene.
Sıra kara delik TNT'sini sıra çakmak alıp yaksana oğlum.
Şey. Biraz büyük bir uçak patlaması oldu.
İlk bunu da... Lan lan ya Sero.
Selo ya. Onu patlatma.
Niye her yer patlıyor?
Selo sadece burası, sadece burayı patlatacağız. Öyle dedik. Gel ilk önce ben en büyük TNT'den başlıyorum. Güçlü olduğunu düşündüm. Selo gel.
Aga bir şey yapsana. Ben de çakmak yok.
Selo kara delik TNT'si. 3, 2, 1.
Aga toksik TNT ne? Toksik.
Selo kara delik TNT'si. Oha.
Ay gel çakmak versene bana. Ben çakmak arayamıyorum.
Oğlum şey silahların olduğu yerde. Çakmak yazsana. Çakmak taşı yazıyorsun. Şimdi azıcık abartalım. Azıcık. Ne olacağını hiçbir şekilde bilmiyorum. Selo. Selo. Selo ölüyorum.
Efendim abi interneti.
Selo internet.
Aga ne yapıyorsun?
Ya bir şeyler patlamadı. Bomba değil mi o?
Lan!
<laughs> Bu ne? Bu ne? Zehir var yerde.
Şey Aga o TNT'den bana çakmak versene. Ben çakmak bulamıyorum.
Al, dur ben sana bunu veremem.
Oğlum oyunun öyle bir kasıyor ki şu an.
Hop. Ya benimki düzeldi, seninki kötüdür.
Benimki düzeldi ama şimdi.
Bak şimdi Amerika'nın yollarının altından olacak. Dünyanın sonu geldi bu. Hayır hayır hayır. Abi zombi. Ya. İki blok.
Aga oyunu çökertelim mi? Bugün oyunu çökertelim.
Evet arkadaşlar bugün oyunu çekertiyoruz. Yalan değil.
Aga gel full kara delik TNT'si. Ben bu arada TNT'si koydum.
Ya sen koy ama ben değil.
Aga biri oyuna katıldı.
Kim?
Yiğit Ercan.
Sesi davet et. Yoksa engelle. Hemen sesi davet et. Bir şey yapmasın. Hemen hemen hemen.
Aga.
Ercan'a davet ettim. İnşallah bir şey yapmaz. Söyle gel Ercan'a gidelim.
İnşallah.
Ercan bir şey yapma, geliyoruz dur.
Ya Allah sana ya.
Allah için bir şey yapma.
Selamun aleyküm.
Ben şimdi seni çok güzel kurtaracağım Ercan. Bir dakika bekle. Sen gelme, benim burada arkadaşla bir işim olacak.
Ercan neredesin?
Alo.
Yukarıda değil misin? Hangi?
Kanka ben ne oldu?
Dur sen neredesin?
Kanka biz
Gel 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 dur dur. Sana bir hediyem var.
Üç kolu aktifleştirildi.
üç kolu da tamire yolladık. Bir iki hafta giremedik.
Ben daha demin ne yaşadım burada?
On beyler ben yokken neler ya?
Vallahi bana yoldan 12 dakika Kamina Mattone.
Hani ona Mattone?
What? Kamina Mattone var ya, bana zombi fruit geldi.
Ha şu. Aa araba var. İlk defa araba görüyorum lan Minecraft.
Mod. Ben şuradan kaçayım.
Nasıl bineceğim? Bindim.
Beyler size bir hediyem var. Beyler bakın benim olduğum bir kuleye. Size bir sürprizim var.
Aga yapma.
Ercan internetine bay bay de.
Ne?
Be aga. Ya aga. Aga yapacağın işi seveyim.
İnternet.
Bu ne? Komut bloğu var. Kır kır.
İnternet.
<laughs>
Aga abimiz yaptı.
Bir de tam yuvarlan dışına çıkmamış oğlum, bu ne?
Hayır.
Azıcık çıkmış. Azıcık.
Ha, TNT koymazsak
Ver birazcık oyunumuz kasabilir ama birazcık.
Bizim TNT modu indirdik Ercan. Burayı patlatacağız.
Birazcık oyunumuz kasabilir.
olamaz.
Gönlünden ne koparsa patlat kanka. Beyler izin veriyorum. Patlatıp gezmek, tozmak var. Hadi bakayım.
Bir sürü TNT var, onu fark etmiş gibi.
Be.
Oyun ölüyor. Kim patlattı?
<laughs> Ben yaptım.
Ya Sero hayır ya.
Ben de patlatayım mı?
Aa,
Durun.
Abi oyunum.
Büyükten patlat. Büyükten patlatmayın. Büyükten patlatmayın.
ne oluyor lan?
Hangisi büyük, hangisi küçük ben bilmiyorum. Haberin olsun. Bir tane patlatacağım.
Bu ne?
Oo, bir tane seçiyorum.
Ben bundan iyice Bedrock'a ineceğim en iyisi.
Seçtim.
Lucky TNT deneyeceğim.
Seçtim.
Lucky ne alaka?
Patlattım. Bu ne? Çok büyük bir şey mi?
Lucky TNT patlattım. Lan.
Oh, beynim.
Kaç kaç kaç.
Kör oldum.
Evet.
Kör oldum.
Lan.
Kör oldum.
Bu ne? Lucky TNT'si var. Lucky Block gibi.
Kapı.
Lucky Block patlatın. Lucky Block patlatın.
Ve oldum.
Lucky Block. Yok Pumpkin at aga, Pumpkin at o.
Hiçbir şey
Beyler ne oluyor?
göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum.
Blok falan çıkıyor oğlum.
Simsiyah.
Agah'ın yapacakları bu kadar.
Simsiyah ekranım. Siz neyi
Ercan.
Şimdi Polar TNT.
Ben de diyorum simsiyah. Bu neymiş?
Arkadaşlar bir dakika.
Bu neymiş?
Beyler oyununuz birazcık çökebilir.
10 da 2 dakikaya canlı yayın biter.
Beyler oyununuz birazcık ama birazcık çökebilir. Çok şey değil.
Sera yapma.
Birazcık bende de çökebilir. Ay, ya bunlar çok küçük kötü şeylermiş ya. Seninkinden hangisi acaba? <laughs> Dur dur bir daha TNT'ye. T, N, T.
Beyler kaçın.
Disco TNT.
Kaçın size söyleyeyim kaçın. Kaçın. Öyle bir TNT sürüsü patlattım ki. Kaçın.
Sıra şimdi ben yapacağım bir TNT sürüsü.
Ne oldu?
Dünyanın sonu geldi.
Bu var, bu var.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar oldu, her yer buz gibi.
Lucky TNT.
Kaç.
Gravity falan filan.
Ercan benim bu abi.
Oha. Ya kanka beynim yok.
Beyler öyle bir sürü patlattım ki şu anda oyunum bitti.
Şu anda oyunum fena çöktü. Aa, dünyadan attı, oyun çöktü.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Painful'la konuştum. Bana bir şeyler dedi.
Ya boş ver. Kendisi uyduruyor.
Yuh! Beyler buraya ne yap?
Beyler.
Buraya gelmeyin.
Bir şey patladı.
Beyler kaçın.
Benim olduğum yere gelmeyin. Benim olduğum yere.
Full kaçın. 60 tane koydum. Büyükten.
Ay ya. Yapacağım iş. Ben direkt bir evi dolduracağım.
Ben direkt şu an gittim.
Oğlum direkt Beyaz Saray'ı doldursak ne olur?
Şu an gittim, oyun kasmıyor. Birazdan oyun direkt
Patla çok iyi.
Büyük TNT buluyorum.
atacak. Oyun. Beyler. Alo.
Lan gitti.
Ya gitmedi. TNT'yi patlatmadım mı acaba?
Benim oyun gitti bu arada. Oğlum çıkalım bu serverdan.
Şimdi patlıyormuş.
Donmamış. Benim etrafımda biri burada koymuş.
Daha şimdi patlıyormuş.
Şimdi ben arkadaşlar yeni kolan
Hayır. Sıra hayır. Sıra hayır.
yeni kol. Hayır. Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar bir evi
Sıra hepsi patlıyor. Sıra hayır.
Ben kaçtım. Kaçtım.
Beyler benim yanıma gelsenize be.
Ben kolları...
Sıra ben kaçarken de koyacağım. Ses için özür dilerim.
Artık.
Beyler 3 tane kolum doğru tamirlenmiş mi diye deniyorum.
Bismillah.
Tamam.
Kaç.
Sıra bunda.
Sıra.
Beyler.
Biri çalıştı, ikinci. Oha.
Birazcık fazla patlattım.
Üçlü.
Allah!
Bismillah.
Harita çöktü.
Patlıyor. Patladı.
Patlıyor. Ne oluyor?
Sesi geldi. Oyun dondu. <laughs>
Bismillah. Oha!
Oyun dondu. Hareket edilmiyor. Saniyede bir hareket.
Lan oğlum ne yaptık biz? Ben bir evi komple...
Ben yaptım bu arada. Bütün her yeri TNT'de.
Bu arada ben de komple... Aa gel. Bir şey yapalım mı? İyice PS'yi çökertelim.
Ya ben ya Amerika'yı çok sevmiyorum. Öyle bir his var nedense. Server'dan çık gir yapsam olur mu? <laughs> Oynuyorum. Yaşamayı. Patlama gerçekleş. Şu PS5 böyle diye çalışıyor PS5.
Lan niye hareket edemiyor?
Hala patlamamışlar.
Hareket edemiyor.
Ya ben geldiğimde patladılar ya.
Hareket. Kanka internet yok. Ben bu serverdan çıkıyorum.
Patladı, patladı, patladı.
Harbiden.
Bina yok oldu. Bina yok oldu. Hala patlıyor. Hayır. Patlaması uzun sürüyormuş bu normal.
Nerede patlatıyorsunuz?
Şu an ya hepsi patlıyor.
Neredesiniz?
Ben başka bir yere gidip orada patlatmaya devam ediyorum.
Oğlum dünya ne?
Hayır.
Oyunum çok kasıyor, ben çıkacağım harbi.
Çıkma oğlum, eğlencesi bu. Dünyadan çıkıyor. <laughs>
Ben çık geri yapacağım.
Ben de. Çek. Oyun ekrana gelmiyor oyun. Dünya yok oldu.
Oha dünya durdu, ne yaptınız? Loading'e girdi. Oyun çöktü lan. Oyun çöktü, hareket edemiyorum. Önümde bağlanma şey var. Bağlanma şeyi var. Ne oluyor? Kapatacağım ben Minecraft'ı.
Ha yüklendi.
Yani şimdi mi yüklendi ben çıktığımda? O Fortnite'a yeni sezon gelmiş. Hiçbir bok bilmiyorum. Bu kol da bir dene açılmıyor. Neyse ben 2 dakika geliyorum.
Ha beyler düzeldi, ben gidiyorum. Düzeldi dedikten sonra ben beyler düzeldi, ben gidiyorum. Lan. Bu abi kim? Eyüzübillah. Bakıyorum. Ha, yok bir şey demedim. Çıtık kırık mı?
Bu bir sanal makine. Onu şöyle göstereyim.
Heykel hareket ediyor.
Şu anda bilgi işletim sistemimiz Windows 8'inde çalışıyor. Burada LibreOffice.
Bu kimden?
Bu Excel.
Selo biri katıldı.
Anlamadığım bir şey olursa Libre ne demek ilginç? Size bir şey getireyim. Linux'un olayı zaten Libre. Linux'taki yazılımların yarısının adında Libre var. Olaya
Oyundan nasıl birini atıyorum?
Geldim. Ne yapıyorsunuz?
Ya biri katıldı.
Diyeyim.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar hakiratları patlatıyorum. Hayır hayır hayır.
Neden yapıyor?
Şimdi
Beyaz, ben beyaz, beyaz, beyaz. Lan ne yaptınız?
ne olmuş ki oraya?
Hayvan aga. Ben de büyük TNT koyacağım.
Sıra hayır.
Bak.
Sıra küserim. Sıra küserim. O yasaklandı. Yasak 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 sıra.
Yasak niye?
Diğer birini kapatmam lazım.
Ya.
Hala patlıyor.
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar. Son hali.
Uçuyorum.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Ben 2 dakikaya geliyorum beyler.
Sonra oyun öldüğü için oyundan çıkamıyorum. Ne kadar mantıklı bir. Ha, tamam. Bay bay.